Parti seçimi yapmıyoruz ki. Biz başbakan seçimi yapmıyoruz ki. Biz cumhurbaşkanı, biz hakem seçiyoruz. Siz, siz dünya pehlivanlarının, şampiyonlarının, güreş şampiyonlarının ülkesisiniz. Türkiye'nin yetiştirdiği milli şampiyonlar, uluslararası pehlivanlarımız burada. Pehlivan olmak başka, hakem olmak başka. Siz şimdi pehlivan seçmiyorsunuz. Onun zamanı iki bin on beşte. Pehlivan mevcut. Siz şimdi hakem seçiyorsunuz. Hakem. Hakem, hakem başka, pehlivan başka. Onu da ben buradaki AK Partili kardeşlerime sesleniyorum. Diyorum ki pehlivan devam etsin. O gelecek sene de gitsin. Beş sene daha gitsin. O sizin takdirinize ait bir şeydir. Ama bu devlet başta güreşecek pehlivana ihtiyacı yok. Aile reisine ihtiyacı var. Aile reisine. Aile reisine ihtiyacı var. Bütün masanın etrafında sabah kahvaltıda, akşam yemeğinde ailenin büyüğü oturacak. Bütün ailenin orta yaşlısı, küçüğü, herkes sağcısı, solcusu, şu partiden, bu partiden, şu mezhepten, şu bilmemeden demeden, fark gözetmeden herkesi toparlayacak, herkese eşit mesafede. Bana oy verenler vatanperver, bana oy verenler vatan haini demeyen bir insan istiyoruz. Devlette, devletin başında sorunları çözen, problemleri çözen birisi olmalı. Problem yaratan, sorun yaratan birisini istiyor musunuz? O zaman kimi seçeceğinizi biliyorsunuz değil mi? Sevgili kardeşlerim, Türkiye içeride huzur arıyor. Huzur. Ve yurt dışında itibarının iade edilmesi. Siz bana gösterir misiniz? Pilotları kaçırılan başka bir hava yolları var mı? Bizim hava yollarımız. Neden? Türk bayrağını taşıdığı için. Bizim uçaklarımız düşürülüyor. Bizim insanlarımız rehine tutuluyor. Ve biz bir şey yapamıyoruz. Hep boyuna kınıyoruz, kınıyoruz, kınıyoruz. Kına evi haline geldi. Kına evine dönüştü Türkiye. Şimdi sevgili kardeşlerim, Türkiye'nin ihtiyacı şudur. Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh. Yurtta sulh, cihanda sulh. Biz bunu istiyoruz. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Ben sizi, sizi bu sıcak, bu sıcakta fazla tutmak istemiyorum. Ama son olarak şunu, iki notum var size. Birinci notum, pazar günü sandığa gidiniz. Oyunuzu kullanınız. Ve herkesin oyunu kullanması için bütün değişik partili kardeşlerimizi sandığa gitmesini ve doğru şekilde oy kullanmasını tatlılıkla ikna ediniz. Tatlılıkla. Birinci bu. Buna bağlı olarak o attığınız oyunuzun ve sandığınızın namusunu koruyoruz. Orada herhangi bir hileye, hurdaya mecal vermeyin. O sandıklar, o sandıklar sayıldıktan sonra siz, siz bu sandıkların birleştirildiği ilçe kurullarındaki birleştirme işlerini gözetiniz. Orada karanlık eller, orada şişko fareler, şişko kediler, onlar işin Rufailer karışıyor orada. Ona, onlara dikkatli olunuz. Üçüncüsü, il seviyesindeki birleştirmeler. Bu üç seviyede sandık, ilçe ve il kurullarındaki seçim sürecinin en hassas noktalarıdır. Bunları yaptığınız zaman biz evvelallah pazar günü çok yüksek oranla bunu kazanacağız. Bundan emin olun. Sevgili kardeşlerim, Balıkesir bir manası da balı çok demekmiş. Balıkesir, öyle derler. Siz daha iyi bilirsiniz. Balı çok demek. Biz buradan balın çokluğunu biliyoruz da oyun çokluğunu bekliyoruz. Oy çokluğu bekliyoruz. Sevgili kardeşlerimiz, bu bizim, bizim bu, bu yarışa katılışımız şunun için. Türkiye'ye hizmet etmek için. Bir mevki, bir makam, bir mansıp için, şatafat için değil. Allah'a şükür benim hayatım boyunca çok şeylerde bulundum. Dünyanın en büyük, dünyanın en büyük ikinci uluslararası teşkilatın başındaydım dokuz sene ve dünya devletlerinin liderleriyle, krallarıyla, başbakanlarıyla, dışişleri bakanlarıyla en yüksek protokolda yaşadım ve bunun ne olduğunu biliyorum. Bana her yerden taltifler geldi, takdirler geldi. Ama ben bu tecrübemi milletin hizmetine koymak istedim. Ve ben bu teklifi kabul ettim.
Onun için ben buradayım. Ben son olarak diyorum ki bu bizim yolculuğumuz sevgi ekmek için, saygı ekmek için, birlik ekmek için, dirlik ekmek için. Biz bu yolculuğa, bu manaları, bu birlik ve beraberlik mesajını ekmek için yola çıktık. Bu arada da biz ekmeğimizi, yani refahımızı artırmak istiyoruz. Ekmeğimizi öyle bir artıralım ki herkese, yetmiş altı milyondan herkese düşen pay, dilim biraz daha büyük olsun. Ve biz bunu hep beraber paylaşalım. Hatta bizim komşularımızla, muhtaç olan kardeşlerimizle bu ekmeğimizi paylaşın. Biz her şeyimizi paylaşmaya hazırız. Ama toprağımızı, vatanımızı hayır. Hiç kimseyle paylaşmayacağız. Sevgili kardeşim, sağ olunuz, var olunuz. Allah bu millete, sizlere zeval vermesin. Allah Türk devletine zeval vermesin. Allah bu milletimizi ilelebet payidar olsun. Payidar etsin. Teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olun.